Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir model hazırladım. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz. Bugünkü modelin çimenini yeşil yaptım arkadaşlar. Motiflerini tabiri caizse çingene pembesine yakın bir pembe ve sarı yaptım arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu üç rengi seçtim. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimini yapıp uygulayabilirsiniz. Düz yazmaya da yapıyorsanız yine aynı şekilde sevdiğiniz renklerle yapabileceğiniz rahat ve kolay bir model ve zarif bir model oldu arkadaşlar. Kullanacağım tığım 21 numara. Bugün sizlere hazırladığım ve şimdi yapacağımız modelimiz de bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel durdu yine. Çimeni sadece zincirden oluşuyor arkadaşlar ve motifleri de zincir ve sık iğneden oluşan bir model oldu arkadaşlar. Ve bu arada ben şuna belirteyim. Ara boşluğuna 3 tane zincir çekerek 5 kez ilerledikten sonra motifine başladım ben. Siz ara boşluğunu dar değil de genişletmek istiyorsanız bu sayıyı istediğiniz kadar genişletebilirsiniz. Sizin zevkinize kalan bir şey arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu şekil yaptım. Ve böyle daha güzel durdu. Böyle yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Benim amacım modeli sizlere anlatmak. O amaçla bu şekilde video çekiyorum. Bununla ilgili herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçeceğiz. Öncelikle çimenini anlatacağım sizlere. Sürçülisan edersem şimdiden affola. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte yeni başlamış gibi tığ batıya giriş yaptım. Sık iğne ile ipimi bağladıktan sonra 3 tane zincir çekip sıradakine giriş yapıp kapatıyorum arkadaşlar. 3 zincir, sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yine 3 zincir, sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 kez ilerlemiş oldum. Peşin 1, 2 kez doladıktan sonra sıradakine giriş yapıyorum arkadaşlar. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekip kapattım. Bu çektiğim trabzan yuva olacak arkadaşlar ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13 tane zincir çektim. Yaptığım yuvanın içine giriş yapıyorum ve 13 tane zinciri sık iğne ile bağladım. Tekrar 13 tane zincir arkadaşlar.
Ve 13. Tekrar yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Yine 13 tane zincir arkadaşlar. 4, 6, 8, 10, 12 ve 13. Yine yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Modeli ters çeviriyorum ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir çektim arkadaşlar. Şöyle 13 tane zincirden oluşan 3 tane pırpır yaptım arkadaşlar. Şimdi sıradakine giriş yapıyorum. 7 tane zinciri tepesine sık iğne ile bağladım. Ve modeli ön yüze çevirdim. Şimdi tekrardan 13 tane zincir çekip devam ediyorum. Ve 13. 7 tane zincir çekip sık iğne ile bağlamıştım arkadaşlar. O sık iğnenin içine giriş yapıyorum. 13 tane zinciri sık iğne ile buraya bağladım. Ve tekrar 13 tane zincir. 4, 6, 8, 10, 12 ve 13. Tekrar aynı yere giriş yaptım. Ve sık iğne ile kapattım arkadaşlar. 2 tane yapmış oldum. Tekrar bir tane daha yapacağım. 3 tane olacak. 6, 8, 10 ve 13. Yine aynı şekilde giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 tane yapmış oldum. Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 tane zincir çektim arkadaşlar. Tığ batıda sıradaki ilk iki kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yapıyorum ve sık iğne işlemiyle kapattım. Tekrar 3 tane zincir çekip 5 kez ilerliyorum arkadaşlar. Bir tane daha anlatacağım sizlere. Ve bu 5. oldu. Ve yine 2 kez doluyorum. Sıradakine giriş yaptım ve önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekip dörtlü bir trabzan yaptım. Ardından 13 tane zincir çekip devam ediyorum. Ve 13. Yaptığım yuvanın içine giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Dörtlü trabzan yuva oluyor arkadaşlar. Ve 13 tekrar sık iğne ile bağladım yuvaya.
Ve yine 13. Tekrar yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Modeli ters çeviriyorum ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir çekiyorum. Ve yine sıradaki pırpırın içine giriş yaptım. Tepesine sık iğne ile bağladım 7 zinciri. Modeli ön yüze çeviriyorum. Tekrar 13 tane zincir çekip devam ediyorum arkadaşlar. Yine 3 tane pırpır yapacağım 13 tane zincirden oluşan. Ve bu 13. Ve 7 tane zincir çekip sık iğne ile kapatmıştım arkadaşlar. O sık iğnenin içine giriş yapıyorum. 13 tane zincirimi sık iğne ile buraya bağladım. Tekrar 13 ve 13. Tekrar giriş yaptım. Sık iğne işlemiyle kapattım ve yine 13 ve 13. Tekrar giriş yaptım ve sık iğne işlemiyle kapattım. Şöyle 1, 2, 3 tane yapmış oldum. Ve şimdi tekrar 11 tane zincir çekip devam ediyorum. 4, 6, 8, 10 ve 11. Ve yine tığ batıda ilk iki kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum arkadaşlar. Ardından 3 tane zincir çekip yine 5 kez ilerleyeceğim. Modelimizin çimeni böyle devam ediyor arkadaşlar. Ben şimdi sizlere motif aşamasını anlatacağım. Evet arkadaşlar, ipimi bağladım bir ilmekle ve şimdi modeli alıyorum. Ve 13 tane zincirden oluşan 3 tane pırpır yapmıştım arkadaşlar. İkinci sırada, ilk sırada da aynı işlem, ikinci sırada da aynı işlem. İkinci sıradakine giriş yapıyorum. Ve ilkine, sıradakine, bana göre sağdakine giriş yapıyorum arkadaşlar. İpimi sık iğne ile bağladıktan sonra ard arda 3 tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. İlk ile beraber 3 tane oldu bu. Modeli ters çevirdim ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane zincir çektikten sonra sık iğne yapmıştım arkadaşlar. Solundan giriş yapıyorum pırpırın içine. 9 tane zinciri sık iğne ile bağladım. Şimdi modeli ön yüze çeviriyorum. 9 tane zincirden oluşan yuvanın içine giriş yapıyorum arkadaşlar. Sık iğne işlemiyle ardından 2 tane zincir çekip tekrar giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Ve yine 2 zincir. Yine aynı şekilde sık iğne ile kapattım. 9 tane 2 zincirden oluşan pırpır yapıyorum buraya arkadaşlar. 2 zincir çekip sık iğne ile kapatıyorum. Ve bu 7 oldu.
Bu 8 ve bu 9 arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ilkini yapmış oldum. Ve yeniden yuvanın içine giriş yapıyorum. İlk pırpırın içine arkadaşlar sık iğne ile kapattıktan sonra ara geçişte 1, 2, 3 tane zincir ve ikincisine giriş yapıyorum. Yine 3 tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Ve bu 3 modeli ters çeviriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane zincir çektim arkadaşlar. Ara geçişte 3 tane zincir çekmiştim arkadaşlar. Üçlü zincirin dibinden giriş yaptım ve 9 tane zincirimi sık iğne ile bağladım. Tekrar modeli ön yüze çevirdim ve yaptığım 9 tane zincirden oluşan yuvaya giriş yapıyorum sık iğne ile. Ardından tekrar 2 tane zincir çekip giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yine 9 tane pırpır yapıyorum 2 zincirden oluşan ve bu üçüncü oldu. Bu 4, 5, 6, 7, 8 ve bu 9 arkadaşlar. Yeniden pırpırın içine giriş yapıyorum arkadaşlar. İkinci pırpırın sık iğne ile giriş yaptıktan sonra tekrar ara geçişte 3 tane zincir çekip üçüncüye giriş yapıyorum. Üçüncü pırpıra. Buraya da yine önce 3 tane sık iğne yapıyorum ve bu üçüncü modeli ters çevirdim. Tekrar 9 tane zincir çekip yuvayı oluşturuyorum. Ve ara geçişte çektiğim 3 tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım arkadaşlar. 9 tane zinciri buraya bağladıktan sonra modeli ön yüze çevirdim. Ve yaptığım yuvanın içine giriş yapıyorum. Sık iğne ile ardından ikişer zincir çekerek devam ediyorum pırpır yapmaya arkadaşlar. 2 zincir giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapatıyorum. 2 zincir giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum arkadaşlar. 2 4 6 oldu. 8 ve bu 9 oldu arkadaşlar. Tekrardan son pırpırın içine giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle ardından bir tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Modelimiz bu kadar. Gördüğünüz gibi çok kolay bir model.
Evet arkadaşlar. Şu anda model ütüsüz. Gördüğünüz gibi oyamız çok güzel oldu ve çok da güzel durdu. Yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu üç rengi seçtim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz dediğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı, yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimi yapıp uygulayabilirsiniz. Düz yazmaya da yapmak isterseniz yine aynı şekilde sevdiğiniz renklerle yapabileceğinizi düşündüğüm bir model oldu. Yine kolay bir model ve güzel, zarif duran bir model oldu arkadaşlar. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.